Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TÜRKİYE'NİN İLLERİNİ tanıtımı ikinci bölümünü çekiyoruz. Birinci bölümde Burdur'u yapmıştık. İzleyebilirsiniz. Rastgele yapıyorum şeyleri. Siz de yazarsanız o şehrin şeyini hazırlayıp videosunu çekebilirim. Yorumlara yazın. Türkiye'nin en düşük nüfuslu ikinci ili. Tunceli'de merkezde bile domuzlara rastlanmaktadır. Tunceli'de karlar 2 metreyi aşmaktadır. Kışlar çok zor geçer arkadaşlar orada. Munzur Çayı, Munzur Çayı'nda rafting atılmaktadır. Bir sürü insan akıntıdan kaybolmaktadır ve suyu çok soğuktur arkadaşlar. Ya kışın donuyor, soğukluğu, yazın işte 10 derecelerde geziyor. Çok soğuktur, ben girdim. Munzur Dağları Türkiye'nin en büyük dağı ve 3500 metre. Köy yolları Sabırlı, Subaşı, Yeşilyayla, Cevizlik, Yeşilyazı, Paşadüzü, Kurtepe köylerinde güneyden Kılıçkaya, Yaylabaşı, Çubuklu, Çakırlar, Dereköy, Kaplıkaya, Doğanköy, kuzeyden Munzur Dağları Sıra Dağları'nı çevirir. Munzur Dağları yahut Mercan Sıra Dağları yukarı Fırat bölgesinde Doğu Anadolu bölgesinin batısına yer alır. Torosların uzantısı olup kalkerik dışı kütledir. Yerleşim yeri olarak Tunceli ile Erzincan arasındaki platoda 130 kilometre uzunlukta batıdan doğuya Avcı Dağları'na kadar uzanır. Tunceli coğrafi konu. Tunceli doğuda Bingöl ve Elazığ, güneyde Erzincan, batıda ve kuzeyde Erzincan ile komşudur. Ovacık'a çok yer karken Pertek'te feribotlar ile Elazığ'a 10 dakika geçilebilir. Nüfusun çoğunluğu merkezde yaşamaktadır. Tunceli'nin plakası 62'dir. Burada da onu yazdım. Munzur Vadisi Milli Parkı 1971 yılında Milli Park olarak ilan edilmiş 42 bin hektarlık bir alandır. Tunceli ve Ovacık arasında uzanan Munzur Vadisi. 1518 çeşitli bitki kayıtlı olup bunlardan 43 çeşidi Munzur Dağları'na, 227 çeşidi Türkiye'nin endemik türlerinden oluşmaktadır. Mesela arkadaşlar can çiçeği, Erzincan kirazı, binderbik otu, Munzur kekliği, Munzur düğün çiçeği, dağ çayı, Munzur dağ oltu otu ve menekşesi sayılabilir. Tunceli kent merkezine 8 kilometre uzaklıkta uzanmakta.
Uzaklıkta sayılabilir. Vadi boyunca Munzur Dağları'na kadar uzanmaktadır. Kuzeyde 3300 metreye kadar yükselen dağlar Mercan ve Munzur suyu vadileri tarafından parçalanmıştır. Milli Park'ın kuzeyinde Munzur Dağları'nın üzerinde 2003 metrelik zirvelerinde yer alan krater gölleri vardır arkadaşlar. Gittim, çok güzel. Hatta bir ara en iyi milli park ne seçilmişti. Ya doğası da çok güzel. Herkes gidiyordu. Yani turistler akın ediyor. Tunceli ismi neye geliyor? Tunceli adı nereden geliyor? Operasyonda Tunçel yani demir yumruk ya da balyoz operasyon demek. Arkadaşlar bir zaman Tunceli'ye operasyon yapmışlar. İsmi Tunçeli'ymiş. Oradan Tunceli olmuş. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.